Bursa'nın İnegöl ilçesinde Boztaş Premium markasıyla üretim yapan Palandöken ailesinin Fransa'nın Evreux şehrinde hizmet veren mağazası Ela Home Design'a konuk oluyoruz şimdi. Hem mağaza ve ürünler hakkında hem de firmanın kampanyası hakkında bilgiler alıyoruz.
Boztaş Premium markasıyla Bursa İnegöl'de mobilya üretimi gerçekleştiren Palandöken ailesi, birbirinden şık koleksiyonlarını Türkiye ve 5 kıtada onlarca ülkeye ve mağazaya sunuyor. Burası Fransa'nın Evreux şehrinde hizmet veren Ela Home Design.
Fransa'nın Evreux şehrinden herkese merhabalar değerli izleyenler. Efendim, evlerinizi güzelleştirmenin sırlarını sizler için araştırıyor. Kameralarımızı Ela Home Design'a çeviriyor ve mobilya ve dekorasyon üzerine keyifli bir söyleşi gerçekleştiriyoruz. Hep birlikte izliyoruz.
Başta Boztaş Premium ürünleri olmak üzere bir evi dekore etmek için gerekli tüm ürünlerin sergilendiği bu mağaza, 1600 metrekarelik showroom'u ve 2000 metrekarelik deposuyla ferah bir alanda hizmet veriyor. Mağazanın işletmeciliğini ise Boztaş Premium'un ortaklarından Ümit Palandöken, eşi Ela Palandöken'le birlikte yapıyor.
Değerli izleyenler, bu haftaki mobilya ve dekorasyon bölümümüz için Ela Home Design'dayız. Yanımızda başarılı genç bir çiftimiz var. Önce kendilerine merhaba diyelim, kendilerini tanıyalım. Ardından başarı hikayelerini dinleyelim. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Ela Palandöken.
Merhabalar.
Merhaba Sevcan Hanım.
Sizi tanıyalım.
Ümit Palandöken.
Ümit Bey, öncelikle ben sizi gönülden tebrik ediyorum. Eşinizle beraber gerçekten inanılmaz güzel bir mağaza hazırlamışsınız. Çok uzun yıllardır da bu sektördesiniz. Ben sizi tanıyorum ama dilerseniz izleyenlerimize biraz bilgi verir misiniz? Bu başarının sırrı nereden geliyor?
Tabii ki. 25 yıla aşkın bir süredir biz mobilya sektörünün içindeyiz. Çocukluk yaşlarımızdan itibaren bu işi yapıyoruz. Üretici bir firmayız. Bursa İnegöl'de mobilya üretimi yapıyoruz Boztaş Premium olarak. Onun dışında çok büyük bir aileyiz Boztaş Premium olarak. Çünkü biz bütün çalıştığımız iş arkadaşlarımızı kendi ailemiz olarak görüyoruz.
Ne güzel, çok büyük bir aile, büyük bir başarı. Buradaki showroom da gerçekten çok çok güzel. Kaç metrekare yaklaşık?
Buradaki şu an bulunduğumuz showroom 1600 metrekare. Burada bütün müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Yani aslında üretici olmanızın ve aileden gelen bir mesleği yapmanızın da avantajları var değil mi? Bu başarıyı tetikleyen bir şey ve burada görmüş olduğumuz tüm ürünler de Türkiye'den üretilip geliyor, Bursa'dan geliyor.
Evet, bütün ürünlerimiz Bursa İnegöl'den geliyor. Tabii ki bu üretici olmanın verdiği büyük bir avantajımız var. Kaliteye çok dikkat ediyoruz. Mobilyayı biliyoruz, tanıyoruz.
Onun için kendi evimize koyacağımız gibi bütün müşterilerimize de o şekilde hizmet veriyoruz.
Bir de showroom'u gezerken benim dikkatimi şu çekti. Gerçekten mobilyalar çok böyle tok, çok kaliteli duruyor. Ona rağmen fiyatları beni şaşırttı. Bu üretici olmanızdan dolayı değil mi?
Aynen, üretici bir firma olduğumuz için o fiyatlarımızı herkesin alabileceği seviyelerde tutmaya çok itina ediyoruz. Yani dikkat gösteriyoruz.
Dilerseniz Ümit Bey hemen buradan devam edelim. Çünkü ekran başında dünyanın birçok yerinden izleyenlerimiz var. Sizden toptan veya perakende alışveriş yapmak isteyen kişiler dünyanın neresinde ya da hangi ülkelerde olurlarsa siz buna yanıt verebilirsiniz. Sadece Fransa ile sınırlı değilsiniz değil mi bildiğim kadarıyla?
Biz şu an dünyanın birçok ülkesiyle zaten çalışıyoruz. Avrupa'da da çalışıyoruz. Avrupa distribütör görevini ben kendim yapıyorum birebir. Buradan bayilik sistemimiz de var. Bayilik de veriyoruz.
Aa, öyle mi? O zaman Avrupa'da kim mağaza açmak isterse ya da işte franchising almak isterse ya da perakende olarak ürün almak isterse Avrupa temsilcisi olarak Avrupa distribütörlüğünü siz yaptığınız için, kendi aileniz olduğu için daha doğrusu sizinle irtibata geçmeleri gerekiyor değil mi?
Evet, aynen öyle. Benimle irtibata geçiyorlar. Buradan yardımcı oluyoruz. Perakende isteyen müşterilerimizi en yakın çalıştığımız firmalara yönlendiriyoruz. Bize yakın olan müşterilerle de birebir kendimiz ilgileniyoruz. Bayilik almak isteyen müşterilerimiz varsa tabii ki benimle irtibata geçebilirler.
Peki gelelim dilerseniz birazcık şartlara. Mağazada zaten yok yok. Yani halısından mobilyasına, yatak odalarına zaten çok güzel dizayn edilmiş aksesuarlar, perde bile var değil mi? A'dan Z'ye evini buradan herkes gelip döşeyebilir. Bir beyaz eşya yok sanırım.
Evet, sadece beyaz eşyamız yok. Onun dışında sizin de dediğiniz gibi beyaz eşya hariç A'dan Z'ye bütün evlerinin aksesuarından yani çatalına bıçağına kadar gelip bizden temin edebilirler.
Peki şartlar nasıl Ümit Bey? Nakliye ve montaj nasıl oluyor? Ödeme koşulları nasıl? Garanti kapsamı, buna da biraz değinir misiniz rica etsem?
Bütün ürünlerimizde 2 yıl garantimiz var. Sevkiyatlarımızı mağazamızın 100 kilometre çevresinde bedava yapıyoruz. Herhangi bir ücret talebimiz yoktur. Mallarımız zaten çok kaliteli. Yani biz 2 yıl garanti veriyoruz. Burada her zaman bir muhatapları var. Yani mağazamızın yeri belli. Bizim öyle bir şeyimiz, sıkıntımız yok şükür.
Zaten inşallah değerli izleyenler ilerleyen zamanlarda biz Bursa'ya da gideceğiz. Ümit Bey bizi oraya da davet etti. Orada üretim yerini de görüntüleyeceğiz. Orada bizzat o kalabalık aileyle de bizzat tanışmış olacağız.
İlerisinde dediğiniz gibi Bursa'da da bir çekim yapıp hani bu mobilyaların perakende müşterimize, kullanıcı müşterimize nasıl üretilip nasıl çaba sarf ettiğimizi göstermeyi istiyoruz.
Şimdi gelelim ödeme bölümüne. Zaten fiyatlar gerçekten kaliteye göre uygun ama ödeme kolaylığı sağlıyor musunuz? Özellikle bu pandemi sürecinde nasıl yardımcı oluyorsunuz? Ödeme kolaylığı sağlıyor musunuz?
Bütün müşterilerimiz ödemeyi kendileri nasıl arzuluyorsa o şekilde yapıyorlar. Biz kredi kartına taksitlendirme yapıyoruz. Artık kaç taksitle ödemek istiyorsalar kendileri belirliyorlar. O konuda da elimizden gelen bütün kolaylığı müşterilerimize gösteriyoruz.
Efendim çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bilgileri aldık sizden. Eşiniz de bizi o kadar güzel ağırladınız ki. Burada aslında en büyük teşekkürü Ela Hanım hak ediyor. Çünkü değerli izleyenler, Ümit Bey'in eşi Ela Hanım bir Fransız ama çok güzel Türkçe konuşuyor. Bizim örfümüzü, adetimizi çok güzel gerçekten öğrenmiş. Sık sık da Türkiye'ye gidip geliyor. Ben ona şunu sormak istiyorum. Çünkü biz buraya geldiğimiz andan itibaren yabancı misafirler de çok geliyor, müşteriler. Ela Hanım sürekli ilgileniyor. Acaba Türk müşterilerinin dışında Fransızlar, işte Araplar, diğer yabancılar bizim Türk mobilyasına nasıl ilgi gösteriyorlar, satın alıyorlar mı, neler söylüyorlar? Sizden dinleyelim mi bir Fransız olarak?
Evet, şimdi bizim çok Fransız müşterimiz var, yabancı da var. Yani dediğiniz gibi Arap var, Afrikan var. Bizim mobilyaları çok seviyorlar. Yani başka bir yerde bulamıyorlar diyorlar. Çok kaliteli, bu fiyatta o kadar yani güzel mobilya bulamıyoruz. Renk falan çok çeşit var oldu diye, özel ölçü yapıyoruz diye çok seviyorlar.
Neler söylüyorlar genel olarak? Şimdi siz bir Fransız olarak bu kadar güzel Türkçeyi öğrenmişsiniz. Tebrik ederim. Gerçekten öyle güzel bir başarı bu. Türkiye'ye de gidip geliyorsunuz. Fabrikayı da görüyorsunuz. Bizzat bu ürünlerin satışını yapıyorsunuz eşinizle beraber ama yabancıların gözünden nasıl? Çünkü mesela aksesuarlar falan da benim çok hoşuma gitti. Siz seçiyorsunuz değil mi bunları?
Evet, biz işte Türkiye'ye gidiyoruz, tek tek seçiyoruz mağazayı düzeltmek için. Parça parça hangi mobilya gidecek, hangi renk seçeceğiz, tabloları, her şeyi biz tek tek seçiyoruz mağaza için.
Her şey çok güzel seçilmiş. Emeğinize sağlık. Peki Ela Hanım nasıl ulaşacaklar? Sosyal medya web site adresini verir misiniz? İzleyenlerimiz size oradan ulaşabilirler.
Bizim Facebook bir de Instagram var, Ela Home Design geçiriyor. Bize bizim sitemizi elahomedesign.com geçiriyor. Bütün mobilyaları bulunuyor.
Oradan bulabilirler, size ulaşabilirler. Efendim ben çok teşekkür ederim. Bizi gerçekten evimizde gibi ağırladınız. Ela Home zaten sizin isminizi taşıyor. Çok da güzel ağırlandık. Ben çok teşekkür ederim size.
Ben size teşekkür ederim.
Evet efendim, sizler son olarak neler söylemek istersiniz? Hem düşüncelerinizi almak istiyorum. Aynı zamanda biz bir mağazaya ilk kez gittiğimizde izleyicilerimize özel bir indirim istiyorum. 2021'in de son programındasınız, konuğumuzsunuz. Neler söylersiniz, izleyenlerimize özel bir indirim yapabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki bizi izleyen bütün izleyicilerimize özel %20 indirim yapmak istiyorum. Bu indirimi 1. ayın 15'ine kadar geçerli kılıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Mağazadaki tüm ürünler için geçerli mi?
Bütün ürünler için geçerli. Müşterimizin ihtiyacı neyse gelip mağazamızdan beğenip %20'lik bir indirimi alabilirler bizden.
Efendim ben çok teşekkür ederim. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Siz son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Türkiye'deki çalışma arkadaşlarınız olsun.
Biz Türkiye'deki çalışma arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Biz onların sayesinde bugünlerimize geldik ve ilerlememize de devam ediyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum ve siz de buraya geldiğiniz için size de ayrıca teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenler, bizler 2021'in son programında Ela Home Design'a konuk olduk. Çok da güzel ağırlandık. Özellikle evlenecek çiftler veya ev dekorasyonunu yenilemek isteyenleri davet ediyoruz, tavsiye ediyoruz bizden söylemesi. 2022'de de Ela Home Design'la evinizde çok şey değişecek bizce. Herkese mutlu, sağlıklı, güzel yıllar efendim.